Aliyaizzetbegoviç kendi eserinde diyor ki biz e, savaşa sürüklenmeden önce bir dolabı açtığınızda domuz eti içine girmişti dolabımızın, alkol zaten vardı. Biz iyice onlara benzemiştik. Bizler onlarda olan imkandan daha fazlasına elimizde olmasına rağmen neden diğer Müslüman ve kendi milletimizden olan Doğu Türkistan'ı dünyaya duyuramadık? Kendimize üzülmemiz gerekmiyor mu bu konuda?
Gerçekten e, acınacak halde olanlar Gazze'dekiler değil. Acınacak halde olanlar e, zihinleri ve kalpleri işgal edilip bu konuda duyarsız olan insanlardır. Dolayısıyla acınacak olanlar gerçekten eğer bir şey yapmıyorsak bence de biz bize üzülmeliyiz. Bazı şeyler var ki sadece mallarla falan değil. Okuduğumuz bir fikir kitabında, okuduğumuz bir felsefe kitabında, okuduğumuz bir e, düşünsel teoride bazen kendi ideolojisini bize transfer edebiliyor. Onun için sadece mallara boykot değil, zihinlerimizi, kalplerimizi her türlü işgalden kurtaracak gerçek özgürlüğün yollarını aramak gerekiyor.